Yorucu bir günün ardından mükemmel bir masaja kim hayır diyebilir? Özellikle pandemi döneminde hareketsiz kalan kaslar zayıflayabilir ve bu kasları besleyen damarlar incelebilir. Dolaşım sisteminiz olumsuz etkilenebilir. Bu olumsuzluktan kurtulmak için egzersiz yapıp kaslarınızı çalıştırmanız gerekir. Peki egzersiz yapamıyorsanız ne yapmalısınız? Düzenli masaj kaslarınızı çalıştırır. Damarlarınızın yapısı güçlenir. Dolaşım sisteminiz sağlıklı kalır. Şarjlı masaj tabancası güçlü motoru sayesinde omuz, sırt, bel, baldır ve bacaklarınıza darbeli ve titreşimli olarak derinlemesine masaj yapar. Sizi rahatlatırken tüm günün stresini üzerinizden atmanıza yardımcı olur. 4 çeşit başlığı her bölge için etkin şekilde hizmet eder. Bu sayede hareketsiz geçen günlerde bile vücudunuzdaki kan akışı hızlanır. Kaslarınız spor yapmış gibi sağlıklı kalır. Dolaşım sisteminiz olumlu etkilenir. Kan dolaşımının hızlanması ile selülit ve varis oluşumunun önüne geçebilirsiniz. Kendinize ayıracağınız 10 dakika ile hem sağlıklı hem dinç kalın. Ayrıca düzenli masaj sayesinde vücudunuzdaki fazla yağları da yakabilirsiniz. Dilediğiniz an, dilediğiniz yerde masaj keyfi. Şarjlı motoru size maksimum güç sağlar. Ayarlanabilir 6 kademelidir. İster yavaş, ister hızlı. Bakın işte kademeleri. Birinci kademe, ikinci kademe.